dokuzuncu sınıf birinci dönem birinci edebiyat yazılı sorularını veriyorum. Yazılı çalışması için doğru yerdesiniz arkadaşlar. Geçmiş senelerde biliyorsunuz ki çok fazla soru yakalamıştık yazılılarda da. Bu sene de istikrarımız neden devam etmesin dedik ve birinci dönem birinci edebiyat yazılı sorularını hazırladım dokuzuncu sınıflar için. Bu yazılı sorularından gelmesi çok muhtemel sorular burada mevcut. Ben tahtaya hepsini yazdım ama P D F'sini aşağıya bıraktım arkadaşlar. İnternet sitemden de alabilirsiniz. Bu derste yazılı sorularını vermekle kalmayıp aynı zamanda ders tekrarı da yapacağız. Bu da bizim için çok önemli. Neden? Aslında dokuzuncu sınıf birinci dönem birinci edebiyat yazılısında neler çıkar? birinci ünite, ikinci ünite özellikle buradan sorumlu olduğunuzu işaretlemiştiniz aşağıda topluluk kısmında. Ama bunun dışında hocam biz üçten de sorumluyuz ya da şuralardan da sorumluyuz derseniz ben videonun ikinci kısmını da çekmeye hazırım. Lütfen aşağıya yazınız. O zaman hız kesmeden birinci soruyla başlıyorum. Lütfen beni can kulağıyla dinleyin. Çünkü bu soruları kağıdınızda gördüğünüz zaman şaşırmamış olursunuz böylelikle. Evet, birinci sorumuz aşağıdaki metinlerde yer alan boşlukları anlamı doğrulayacak terimler yazınız istiyoruz. Edebi metnin temel özelliği bir, bir şey olmasıdır. Bu gerçek yaşama bağlanan ama gerçek yaşamı birebir anlatmayan o yaşama alternatif bir dünyadır. Nedir arkadaşlar? Kurmaca olmasıdır. Neden hocam? Çünkü gerçek yaşamı birebir anlatmaz ama gerçek yaşama bir alternatif sunar. İşte tam olarak buna kurmaca metin denir arkadaşlar. Türkiye'deki insanlarla Çuvaşça konuşan insanların dillerindeki farklılığa biz ne diyoruz? Lehçe diyoruz. Gelebilme potansiyeli yüksek. Hemen her yazılıda, özellikle dokuzuncu sınıflar birinci dönem birinci edebiyat yazılısında çıkan bir meseledir. Lehçe, şive, argo, jargon değil mi? Bunların farklılıkları. Biz Türkiye'deki insanlarla Çuvaşça'da, Çuvaşça konuşan insanların dillerindeki farklılıklar, birbirimizi anlayamıyoruz. İşte bu farklılıklara biz ne diyoruz? Lehçe diyoruz arkadaşlar. Bir dilden yakın zaman diliminde ayrılan sözcüklerde söyleyiş değişikliği içeren dile ne dersiniz artık? Artık buna şive dersiniz arkadaşlar. Özellikle Azeri şivesi değil mi? Biz şunu yanlış kullanıyoruz. Mesela diyoruz ki işte Karadeniz şivesiyle konuşuyor. İşte Ege şivesiyle konuşuyor. Bu yanlış arkadaşlar. Çünkü dilden o artık ne olur? Ne olur siz söyleyin. Ağız olur o. Çünkü bir dilin belli kollarının içerisinde aynı ülkede yaşayan insanların konuşmasının farklılık göstermesidir ağız. Ama şive bir dilden yakın zaman diliminde ayrılan sözcüklerde söyleyiş değişiklikleri içeren başka bir dil. Yani ne olabilir? Azeri şivesi. Mesela Azerileri şimdi tek başına baktığımız zaman anlamakta çok zorluk çekmiyoruz ama farklı bir dil değil mi? Ben demiyor, men diyor mesela. Bir Azeri kanalını açtığınız zaman görebiliyorsunuz bunu. O yüzden buna dikkat edin. Şive ve ağız arasında temel bir farklılık vardır. Yazılıda gelir demedi demeyin.
Evet, sonra yazılı notlarını lütfen aşağıya yazın. Bizim hedefimiz tabii ki yüz almak. Bu yazılı videosunu izledikten sonra zaten öyle doksanın altında bir not alacağınızı zannetmiyorum arkadaşlar. Peki devam ediyorum D. Balzac, Egon Grandet adlı romanında cimri bir adamın yastık altında biriktirdiği paraları ve bankadaki paraları hakkında betimlemeler yaptığında yazar hangi bilimden yararlanmıştır? Bakın cimrilik falan diyor, banka diyor. Hangi bilim olabilir? Tabii ki ekonomi olur. Ne olur başka diyoruz. Arkadaşlar bu tarz soruların gelme potansiyeli de yüksek. Lütfen yıldızlayınız. Evet, E. Ortak dilden ayrı olarak belirli toplulukların ses, yapı ve anlam bakımından farklılık gösteren dile ne denir? Artık argo denir arkadaşlar. Burada biraz daha böyle farklılık gösterme durumu söz konusudur diyoruz. Evet, her yazılının olmazsa olmazı yine dokuzuncu sınıf birinci dönem birinci edebiyat yazılısında olmazsa olmazı nedir? Doğru yanlış sorularıdır. Bu çok önemli. Özellikle öykülerde işte durum öyküsü, olay öyküsü değil mi? Bunlar fazlaca soru getirecek arkadaşlar. Bakalım benim hazırladığım sorulara. İletişimin gerçekleştiği yer, iletişime katılan ögelerin birlikte oluşturduğu ortama bağlam denir. Doğru mu? Doğru. Beni belki yeni tanıyorsunuz. sekizden geldiniz daha dokuza ama şu anda çalışmaya başlarsanız on ikinci sınıfta çok rahat edersiniz arkadaşlar. Küçük adımlarla başlayın. Özellikle iki bin yirmi üç oynatma listem aşağıda. Şimdiden bir başlayın, bir temelinizi atın, ondan sonra gerisi gelsin. Ben bağlama çok değer veririm. Çünkü Türkçe bağlam üzerine oturmuş bir dildir. Bağlam ortam demektir. Burada da zaten bakın ne dedi? Ortam dedi. Ne dedi? İletişimin gerçekleştiği yer dedi. Doğru mudur hocam? Evet, doğrudur. Bir konu çevresinde var olan birden fazla olayın sebep-sonuç ilişkisi içinde oluşturulan organik bütüne karşılaşma denir. Yanlış arkadaşlar. Orada sebep-sonuç ilişkisi aslında birbiriyle böyle bir anlam ilişkisi oluşuyor değil mi? Devam ediyorum. Olay örgüsünden çok tema üzerinde durulan öyküye Çehov tarzı öykü denir. Evet, durum öyküsü de diyebiliriz. Memduh Şevket Esendal bizim edebiyatımızdaki en önemli temsilcisidir. Yine Anton Çehov tarafından geliştirilmiştir. Olaydan çok durum üzerinde duruyorum. Doğru diyorum. Öykü ve romanlarda iki veya daha çok kişinin konuşmasına bilinç akışı tekniği mi denir? Hayır. Bakın ben sizinle konuşuyorum. Bir diyalog kuruyorum. Buna diyalog denir. Kesinlikle bilinç akışı denmez arkadaşlar. Bir kavramın ya da olayın belirgin özellikleriyle tanımlamasına tanımlama denir. Bu doğru. Zaten basit oldu. Tiyatro, dans, bale işitsel sanatlar arasında yer alır. İşitsel sanatlar arasında mı yer alır? Yoksa görsel mi? Ben sizin tiyatro oynadığınızı, dans ettiğinizi, bale yaptığınızı görüyorum. İşitmek zorunda değilim. Dolayısıyla yanlış olur. Kahramanların duygu ve düşüncelerinin sesli düşünme biçimde yansıtılmasına iç konuşma denir.
Evet, artık onların duygu ve düşüncelerini size yansıtıyorum. İçini yansıtıyorum. Doğrudur. Türk Edebiyatı'nda Ömer Seyfettin olay öyküsü yazmıştır. Bu da doğrudur. Olay öyküsünün bir diğer ismi Maupassant tarzı öyküdür arkadaşlar. Buradaki esas noktamız nedir? Artık olayı derinlemesine size anlatmaktır. O zaman hız kesmeden üçüncü sorumuza geçelim. Evet, hadi devam edelim arkadaşlar. Üçüncü soru, size yazılıda öğretmeniniz iki tane metin verebilir. Metinlerden bir tanesi öğretici metin, bir diğeri edebi metin olur. Sonra bunu gerçeklik, amaç, üslup, anlatım ve anlam yönünden değerlendirmenizi ister. Bakın can alıcı bir sorudur. Lütfen beni dikkatle dinleyin. P D F'de daha detaylı açıklamaları var bu arada. Ben yine de metni buraya yazmak istedim. Öğretici metin ve edebi metin size herhangi bir metin önemli değil. Zaten öğretici metnin açıklamasını da verdik. Dedik ki bir konu hakkında görsel, işitsel ve yazılı kaynaklardan gerekli bilgilerin toplanmasına araştırma yapmaya denir. Araştırma yaparken dikkat edilecek en önemli nokta konuyla ilgili gereksiz bilgilere yer verilmemesidir. Bir tane edebi metin verdim arkadaşlar. Gerçekten bu adam cüzdanı yolda bulduğunu ileri sürüyordum. Okuma bilmediği için onu eve götürmüş, efendisine vermişti falan filan, tamam mı? Şimdi öğretici metin ve edebi metinde gerçeklik noktasında farklar vardır. Şöyle bir soru da sorabilir. Öğretici metin ve edebi metin arasındaki farkları yazınız dese de bu cevaplarım yine sizin cevabınız olur ve tam puan almanızı sağlar. Bakın benim söylediklerimi harfi harfine yazın. Daha ilk sınavdan yüz puanı alıp cebimize koyalım arkadaşlar. Peki gerçekliğe baktığınız zaman burada öğretici metinde gerçeklik esastır arkadaşlar. Tamamen görüleni anlatır, bilimsel bir dil kullanır. Ama edebi metinde artık biraz daha hayali unsurlara yer verebilirsiniz. Gerçeklikten uzaklaşma görebilirsiniz. Amaç nedir? E, e, öğretici metindeki amaç bir konu hakkında size bilgi vermektir ve o konu hakkında aydınlanmanızı sağlamaktır. Ama edebi metindeki amacımız nedir? Artık sizde daha estetik duygular uyandırmak amaçlanır. Öğretici metindeki üslup nedir? Daha böyle e, üslupta şunu görürsünüz. Dil e, açıktır, ara duru bir Türkçe kullanılır, sade bir anlatım vardır. Ama edebi metindeki üslubunuz biraz daha kapalı bir üslup, mecazlarla, söz sanatlarıyla yoğun bir üslup görebilirsiniz. Anlatım nesnel anlatımdır. Çünkü bilimsel bir gerçeklik verilebilir. Herhangi bir taraf tutma söz konusu değildir. Tarafsız, objektif bir şekilde öğretici metinler anlatılırken edebi metinlerdeki anlatım daha öznel bir anlatımdır. Çünkü kişisel durumlara burada yer verilebilir. Edebi metinde biraz daha e, öznel, o kişiselliği yoğun olarak görürsünüz. Anlama baktığınızda öğretici metinde gerçek anlam esasken edebi metinde daha mecazlarla yüklü bir anlatım görebilirsiniz. Gerçeklikten uzaklaşma görebilirsiniz arkadaşlar. Benim favori sorum gelmesi muhtemel, yazılı kağıdında görünce şaşırmayın. Lütfen yazılıdan sonra da bir aşağıya kaç aldığınızı yazın ve sınavın nasıl geçtiğini de yazın arkadaşlar. Peki dördüncü sorum, metnimiz P D F'mizde. P D F'yi hemen internet sitemize girip indirebilirsiniz. w w w nokta türkçenin matematiği nokta com. Ben metni uzun uzadıya buraya yazmadım arkadaşlar ama açıklayacağım.
Birinci metin burada bakış açılarını sorabilir. Üç tane metin verdi. Birinci metinimiz gözlemci bakış açısı. Açıklayalım. Bir kamera titizliğiyle dışarıda olanları yazar, gözlemler ve buraya yazar. Artık metne yazar. Peki ikinci metin kahraman bakış açısı. Burada biraz daha bir kahraman var. Olayı yaşıyor ve size anlatıyor. Bunu görürsünüz. Üçüncü metin ise tanrısal bakış açısı. Buna ilahi bakış açısı da diyebiliriz. Yazar kahramanın neler yapacağını bilir. Mesela biraz sonra kapıyı açıp içeri girecekti falan. Yani okuyucunu yaz, e, kahramanlarının zihnine okuma durumu söz konusudur burada arkadaşlar. Peki beşinci sorumuz okuduğunu anlama sorusu. Paragrafı verdim. Ee, orada siz e, cevaplayın bence. Önce cevap anahtarımız da var biliyorsunuz ki. Ama o cevaplar e, eğer böyle yanlışsa vesaire hemen bir düzeltmeyi cevap anahtarımızdan yapın arkadaşlar. Altıya bakıyorum. Bu çok güzel bir soru. Size şöyle bir metin verecek ve iletişimin unsurlarını soracak. Yani göndericiyi, alıcıyı, iletiyi, kanalı, kodu, dönütü yazmanızı isteyecek arkadaşlar. Nabzımı kontrol etsem dedi Jap. Nabzına baktım ve ateşi olduğuna dair bir belirti göremedim. Hasta olabilirsin ama ateşin olmayabilir. Yukarıda gerçekleşen iletişimin unsurlarını çözümleyiniz. Böyle bir soru kesin gelecek bakın. Gönderici dediğimiz zaman gönderici kimdir? Jap'tır arkadaşlar, değil mi? Peki alıcı kim? Sam. Çünkü nabzımı kontrol et. E, nabzımı kontrol et Sam dedi Jap. Artık alıcımız bizim Sam oluyor. Peki iletimiz ne? Artık buradaki iletimiz nabzını kontrol etmesi. E, dönütümüz ne? Dönüt artık hasta olabilirsin ama ateşin olmayabilir diyor. Peki burada kullandığım kanal ne? Mesela biz e, televizyon açarken de kanallarımız vardır ya, işte e, farklı kanallar değil mi? İsim vermeyelim şimdi burada ama kanal kanalları burada konuşmak değil mi? Birebir konuşuyorlar. Bir de kodumuz var. Kodda kullandığımız dil arkadaşlar. O da Türkçedir diyoruz. Ve ve yedinci sorumuz yine bir paragrafla alakalı soru. Onu yine P D F'mizden kendiniz cevaplayınız. sekize geçiyorum. Aşağıdaki metinde yer alan yazım yanlışlarını bulup doğrusunu yazınız. Arkadaşlar benim meşhur K artı K tekniğim var. Keşfetlerinize muhtemelen düşüyorumdur. Hocam keşfetimizde yer alıyorsunuz. Artık K artı K'yi çözdük. K artı K yaşatır, K artı K hayat kurtarır ifadelerini çok görüyorum. Buradaki meselemiz arkadaşlar, lütfen lütfen e, yazılınıza daha varsa iki bin yirmi üç oynatma listemde ilk dört video yazım yanlışları konularını detaylı anlattığım, oturup uzun uzadıya kelimelerin yazılışlarını ezberlemenize ihtiyaç olmayan bir videodur. Ama ben burada kısaca bahsedeceğim. Şimdi örnekte göstereceğim. K artı K'de yeni bir anlam varsa bitişik yazılır. Yeni anlam yoksa ayrı yazılır. Özü budur ama tabii ki daha da detaylandırarak örnekleri vermiş olduk. Gelin buradaki yazım yanlışlarını birlikte bulalım. Dün T R T'nin kırk ikinci. Bakın siz buraya hem nokta hem inci koyamazsınız. Bu bir yazım yanlışıdır. Kuruluş yıl dönümü yıl dönümü ayrı yazılır. Toplantıya birçok birçok bitişik yazılırken pek çok ayrı yazılır. Bunu unutmayın.
Davet edilmişti. Avrupalı, bakın özel isme getirilen yapım ekleri ayrılmaz. Burada kesme işareti kullanmayacaktım arkadaşlar. Teşrif etmişti derken herhangi bir ses olayı yoksa ne yapıyorum? Ayrı yazıyorum. Yanı sıra derken yine yeni bir anlam yok K artı K'de, o halde ayrı yazıyorum. Bazı isimleri göremedik. Oysa ki bakın son bahçemi vardı sanki, oysa ki, madem ki, belki, değil mi? Bunları yine bitişik yazmanız gerekiyor. T R T'nin bağırından diyemezsiniz. Eğer ki bir kelimede ses olayı varsa onu gerçekleştirmek zorundasınız. Aksi halde yazım yanlış olur. Toplumun da bakın bağlaç, bunu ayrı yazıyorum, problem yok. Bu sanatçılara vurdum duymaz, yine vurdum duymaz bitişik yazılır. Akılım almıyor demiş, yine ses olayı var. Bu halde o halde bitişik yazmak zorundayız. Hadi son iki sorumuz. İki soruyu da verelim de şu yüzler bir haneye eklen. Evet, dokuzuncu sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Noktalama her yazılının olmazsa olmazıdır. Verdiğim metne uygun şekilde noktalama işaretlerini yerleştirelim bakalım. Kübizmin tarzını bilmeyen bir adamın yolu Picasso'nun sergisine düşmüş. Bakın cümleniz bitti. O halde nokta koyuyorsunuz. Duvardaki resmi görüp Picasso'ya artık konuşacak. O zaman ne koyuyorum? İki nokta koyuyorum. Balık diye yanıtlamış. Adam konuşuyor şu an. Bu nasıl balık? O yüzden iki nokta demiş. Picasso da bu balık değil. Artık burada cümleniz bitti mi? Bitmedi. Çünkü virgül var. Bu balık değil, resim demiş. Cümlem bitti. Noktayı yerleştirmiş oldum. Hadi son soru. Arkadaşlar metnimiz P D F'imizde, hemen internet sitesinden indiriniz. Çünkü çok uzun olduğu için buraya yazmadım. Metinde yer alan adlarla ilgili aşağıdaki tabloya bir doldurma yapacağız. Küçültme eki dediğim zaman cağız, ceyiz değil mi? Cık cık cuk cuk da kullanılır ama burada çocuk cağızı kullandım. Ayrılma halekim benim nedir? Den dandır. Yukarıdan, kapıdan. Bulunma nedir? D'dadır, arkada. Birleşik ad nedir? Ustabaşı. Bakın ustayla başı birleştirdim. İsim artı isim oluşturdum. Soyut at, beş duyu organımla kavrayamadıklarım can. Türemiş at, küfeden küfeci. Yepyeni bir anlam oluşturdum. Bakın isimden isim yapım eki. Eşitlik halimiz nedir? İnsanca, C, ca. Yansıma nedir? Gümbürtü. Bakın pat, küt, çat, bunlar yansıma. Topluluk adım nedir? Düzine. İsim tamlaması ise apartmanın kapısı, ikisinin de ek aldığını gördüğüm için belirtili isim tamlaması dedim ve dersi nihayete erdirdim. Arkadaşlar soru gelme potansiyeli çok yüksek olan bir yazılı videosu çektim size. Lütfen anlamadığınız kısımlar varsa aşağıya yazın. Bunların dışında sorumlu olduğunuz yerler varsa lütfen yazın. Videonun ikinci bölümünü çeke-, çekmek isterim. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim çünkü çok emek verdim. Aynı zamanda kanala da abone olursanız müteşekkir olurum. Bir sonraki derste görüşünceye dek ne diyoruz? Kalbim sizinle, güç daima bizimle.